Şimdi arkadaşlar benim şu sinyal gördüğünüz gibi yanmıyor. Bu taraf yanıyor. Ama burada switch'te arıza var herhalde. Zaten çok komple dönüyor kol. Yani şuraya bakın. 5 para etmez bir kol. Bunu değiştireceğim. İnsanın sinirlerini gerçekten bozuyor. Size de videoyu çekmek istedim. Şu altta zaten kapak var. Kapağı şöyle göstereyim. Şu kapağı söküyorsunuz. Altta vidaları var. Sonrasında tabii önce direksiyon, sonrasında aslında bu. Buna göre bir anahtarım yok. Penseyle çıkartıyorum. Sadece şurada bir vidası var. Kelepçe gibi. Ben de ilk defa değiştireceğim. Şöyle küçük somunu var. Önce direksiyonumu sökeyim. Sonrasında devam edelim. Şimdi direksiyonu söktüm arkadaşlar. Bunu buradan gevşetmiştim. Vidasını çıkarttım. Kelepçesi var. Bunu böyle çekince muhtemelen gelecek. Aynen. Şunların zaten kolları şöyle ince, çok zayıf, kötü duruyor, her an kırılacakmış gibi. Şu hem şuraları olsun hem şey olsun bana daha tatlı duruyor. Daha kibar, daha güzel gözüküyor. Soket girişleri aynı.
Yani kimse YouTube'da baktım. Hiçbir şekilde göremedim. Ama bunların soket girişlerini kontrol etmiştim almadan. Şimdi yani şu ince olanı şunlarla, yani şu kol değişik. Bunlarla değiştirme. Bu da 131 diye geçiyor Tofaş'ın. Bir takalım bakalım nasıl olacak. Bunu da gevşetmemiz lazım. Bu şekilde arkadaşlar sona kadar inmesi lazım. Bayağı bir sıkı. Muhtemelen herhalde bu kadar. Şöyle bakalım. 3 tane soketi var burada.
Anahtarımızı alalım. Evet, gördüğünüz gibi sinyaller. Şunlar da kısa far ve uzun far. Farımızı açtık. Bunda park yok. Diğerinde vardı. Bunda yok. Buradan parkı kullanacağız. Tuştan sadece. O kadar. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Kontağı açtım. Şu silecek. 3 kademe. Şu sinyalimiz. Sol sinyal. Sağ sinyal. Sol sinyal. Şu da park. Far. Şu an kısada. Şu da şöyle uzun. Kısa far. Uzun far. Bu şekilde. Herkese iyi günler.